Hello again. Tekrar merhaba çocuklar. Yine bir konumuzla beraberiz. Öncelikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. İnşallah seneye gösterilerinizi okulda izleriz. Şimdi yeni konumuz biliyorsunuz pets, evcil hayvanlar. Pet shop kelimesini daha önce duymuşsunuzdur belki. Pet shop'taki pet yani evcil hayvanlar, evcil hayvan anlamına geliyor çocuklar. Pets, evcil hayvanlar. Şimdi bir tekrarlayalım isimlerini. Dog, cat, fish, bird, frog, turtle, parrot, rabbit. Evet. What is this? It's a dog. Bu nedir? Bu bir köpektir. What is this? It's a cat. It is fish. It's a bird. It's a frog. It's a turtle. It's a parrot. And it's a rabbit. Evet, bunu şurada defterlerimize yazalım. Çizebiliyorsak çizelim. Çizemediğimizin Türkçelerini yazabiliriz defterlerimize. Şimdi bu sevimli hayvanların bazılarını silmek durumundayız. Bunlarla ilgili soru soracağız ve cevap vereceğiz. Evet, biz çocuklar bir şeyin rengini sormayı öğrenmiştik hatırlıyorsanız. Nasıl soruyorduk acaba bir şeyin rengini? What color sorusuyla değil mi? Mesela soralım. What color is the dog? What color is the dog? Neyin rengini sordum çocuklar ben şimdi burada? Bu sevimli köpeğimizin rengini sordum değil mi? What color is the dog? O ne renktir? Hayvanlar, cansız varlıklı hayvanlar için o demek için ne kullanıyoruz çocuklar biz? It ifadesini kullanıyoruz değil mi? Neydi renk? Ne renk çocuklar? It is, bakıyorum, white and black. Beyaz bir köpeğimiz. Siyah noktalar var değil mi? Dalmaçyalı türü. O nedir? Beyaz ve siyahtır. İki rengi söylüyorsak ne yapıyorduk? Araya and ve koyuyoruz. Şimdi peki burada bir de papağanımız var değil mi? Sevimli papağanımız. Onun rengini soralım. O ne renktir diye soralım. What color is it diyelim. O ne renktir? Bakın birçok rengi var değil mi çocuklar? Nasıl cevap veririz o zaman rengarenktir demek için? It is colorful. Yani colorful ne demek? Rengarenk. Yani birçok renge sahip anlamlarına geliyor. Evet. Buraya kadar anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Devam ediyoruz şimdi çocuklar.
Şimdi yeni bir ifade öğreneceğiz. Soru şekli öğreneceğiz bu konumuzda. Nerede diye sormayı öğreneceğiz. Hayvan dostlarımız kimisi uçar, kimisi koşar, değil mi? Bir yerlere giderler. Bazen onları bulamayız. Nerede diye sorarız. Nerede sorumuz çocuklar? Where. Where nerede anlamına geliyor. Nerede anlamına geliyor. Şimdi bizim yer ifade eden bazı sözcüklerimiz var. Prepositions dediğimiz. Şöyle ben anlatayım size. This is a, what is this? This is a box, değil mi? Şurada bu bir kutu. And it's a ball. Değil mi? Bu da bir topumuz. Kutumuzun içinde. Buraya da yine bir kutu çizdik. Burada topumuz bu sefer kutumuzun altında. Buraya da bir kutu çizdik. Bu sefer topumuz nerede? Kutunun üstünde. İçinde demek için ne kullanacağız çocuklar? In. İçinde. Under. Altında. On ise üstünde. Benim de burada bir kutum var. Bakın. Burada bir kutum var benim. This is a box. Bu bir kutu. Şimdi sorumu soracağım çocuklar. Top nerede diye soracağım. Nasıl soracağım? Where is the ball? Top nerede? Şimdi birinci resmi düşünelim. Bakın topumuz burada. Nerede? Kutumuzun içinde. O zaman ne cevap vereceğim? Birinci resme göre the ball is in the box. Top kutunun içindedir. The ball is in the box. Top kutunun içindedir. Burada gördüğünüz gibi çocuklar. Topumuz kutunun içinde. İkinci resmimizde topumuz nerede çocuklar? Kutumuzun altında değil mi? Gördüğünüz gibi kutumuzun altında. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Tekrar soralım sorumuzu. Where is the ball? Top nerede? Top için çocuklar it is ifadesini kullanabiliriz değil mi? Cansız bir varlık olduğu için. It is under the box. O altındadır kutunun. It is under the box. O altındadır kutunun. Evet, gördüğünüz gibi. Peki şimdi topumuzu üçüncü resim için ne ifadesini kullanacağız. Bakın topumuz nerede? Kutumuzun üstünde gördüğünüz gibi. Kutunun üstünde. Mesela ne diyeceğiz? Yine sorumuzu soralım. Where is the ball? Top nerede? It is on the box. Yani kutunun üstündedir. It is on the box. Yani kutunun üstündedir çocuklar. Anlaşıldı değil mi? Bir daha tekrarlayalım. In içinde, under altında, on ise üstünde anlamlarına geliyor. Evet, şimdi bunu hayvanlarımız için de, hayvan dostlarımız için de bu nerede sorusunu sorabiliriz değil mi? Nasıl sorarız? Şunları siliyorum. Siz bunları defterinize tabii ki yazıyorsunuz çocuklar. Evet, mesela şimdi soralım. Kuş nerede diye soralım çocuklar mesela. Where is the bird? Kuş nerede diye soralım. Kuşlar genelde nerede olur çocuklar dışarıda? Nerede olurlar? Şöyle ağaç çizdik. Ağacın İngilizcesi neydi? Tree. Değil mi? Ama 3 ile karıştırmayalım. Bu da sert söylüyoruz değil mi? Tree. Ağaç demek. Bakın kuşumuz da ağacın içinde. O zaman ne cevap vereceğiz? It is in the tree. Yani the bird de diyebilirdik tabii ki. The bird is in the tree. Kuş ağacın içindedir. Veya it is in the tree. O ağacın içindedir. İkinci cümlemizde the bird is in the tree. Kuş ağacın içindedir. Evet. Şimdi evimizde belki kedi besliyor olabiliriz değil mi? Mesela şöyle bir what is this? Bu nedir? Bu bir. Nedir çocuklar bu? Bunu öğrenmiştik. Table. Masa değil mi? Table. Kedimiz nerede olsun bu sefer? Masanın Üstünde olsun. Şöyle basit bir kedi çizelim. Where is the cat? Kedi nerede çocuklar? Ne diyeceğiz? It is üstünde neydi? On the neyin üstünde çocuklar? En son neyin üstündeyse onu söylüyoruz. It is on the table. Yani o üstündedir masanın. O üstündedir masanın. Evet. Where is the cat? It's on the table. Devam edelim şimdi başka bir hayvan var. Where is'i böyle gördüğünüz gibi kısaltabiliyorum veya uzun yazabiliyorum çocuklar. Ne diyelim? Where is the turtle? Kaplumbağa nerede? Bakın nerede çocuklar kaplumbağamız? Ne diyeceğiz? It is. Öncelikle şunu söyleyelim. What is this? It's a car, değil mi? Bu bir araba. Kaplumbağamız nerede? Bakın arabanın altında. O zaman altında neydi çocuklar? Under değil mi? It is under the car. O altındadır arabanın. Where is the turtle? Kaplumbağa nerede? O arabanın altındadır. Evet. Buraya kadar anlaşıldı diye düşünüyorum. Şimdi şurada birden fazla hayvan da sorabiliriz değil mi? Birden fazla hayvanın nerede olduğunu sorabiliriz. Biz biliyorsunuz İngilizce'de kelimeleri çoğul yapmak için sonuna S takısı getiriyoruz. Şimdi burada da is yerine eğer birden fazla şeyi soruyorsam şurada birden fazla bir nesneyi soruyorsam are kullanacağım is yerine. Ne diyelim mesela? Where are the birds? Yine kuşlardan bahsedelim. Kuşlar dediğim için ne yaptım? Bakın sonuna S takısı getirdim. Where are the birds? Kuşlar nerede? Kuşlar nerede? Yine bir tree çizeceğim. Bakın burada 3 tane kuşumuz var ağacın içinde. Where are the birds? Kuşlar nerede? Şimdi it o demekti çocuklar. Çoğul olduğu için bu sefer onlar diyeceğim değil mi? They de onlar demek. They are in the tree. Onlar ağacın içindedir. Evet. Demek çoğul oldum mu? Is yerine are kullanıyorum. Değil mi? Soru sorarken. Where are the birds? Ve sonuna S takısı getiriyorum. Çünkü kuşlar nerede diye soruyorum. Cevap verirken de kuşlar Yerine hangi kişi zamirini kullanıyorum? Onlar diyeceğim, değil mi çocuklar? They are in the tree. Onlar ağacın içindedir. Evet, bunları da defterlerimize yazalım çocuklar. İnşallah okula döndüğümüzde bu konuyla ilgili çok güzel videolarımız, şarkılarımız var. Burada bir özetlemiş olduk. Faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Defterlerimize yazalım, çizelim. Kendinize iyi bakın. See you.